Evet, şuraya kadar. Son değil mi? Şuradan sonra bitiyor.
Tema ekibi mi burası?
Şimdi merkez
Hoş geldiniz. Amca nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Hakikaten güzel şeyler.
Sizin var mı sizin malzemeler? Burası bizim merkez huzurevi mi?
Evet.
Bugün Uluslararası Aile Günü. Aile Günü dolayısıyla biz de Erzincan'ımızda çok güzel, kapsamlı, tüm kurumların katılımıyla, öğrencilerimizin katılımıyla harika bir yürüyüş düzenledik. Biliyorsunuz bu sene Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği üzere Aile Yılı. Aile Yılı temalı etkinliklerimize il müdürlüğümüz olarak tüm gayretimizle devam ediyoruz. Tüm katılımcılara, Erzincan halkımıza böyle anlamlı bir yürüyüşe destek verdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık, iyi ki geldiniz. Teşekkür ederiz.
Sayın Valimin de belirttiği gibi bugün Uluslararası Aile Günü. Uluslararası Aile Günü olması sebebiyle bugün yine bir yürüyüş gerçekleştirdik. Biliyorsunuz 2025 yılı içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımız 2025'i Aile Yılı ilan etti.
Yine Sayın Vali Yardımcımızın da belirttiği gibi valiliğimiz himayelerinde tüm kamu kurum ve kuruluşlarının katılımıyla, ailelerimizin katılımlarıyla, öğrencilerimizin katılımıyla çok güzel bir yürüyüş gerçekleştirdik. Ardından da burada yine standlarımızı gezerek öğrencilerimizle, ailelerimizle çok güzel bir gün geçiriyoruz. Erzincanlı vatandaşlarımızın da yürüyüşümüze katkısı çok büyük oldu. Onlara da müteşekkiriz. Sizler de buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık, iyi ki geldiniz.
Var olun.
Teşekkür ederim.